Hayatınız size sürekli bir dejavu gibi geliyorsa, belki de karmik alanlarla karşı karşıyasınızdır. Hadi gelin bunu biraz açıklayalım. Karmik alanlar, geçmiş yaşamlarımızdan gelen enerji izlerinin bugünkü hayatımızı etkilemesi demektir. Bunu manevi bir defter gibi düşünün. Her hareket, düşünce ve duygu ruhumuzda bir iz bırakır ve bu izler bir sonraki hayatımıza taşınır. Geçmiş bir yaşamınızda kötü bir şey mi yaptınız? Bu, bugün zorlu bir ilişki olarak karşınıza çıkabilir. Sevgi mi yaydınız? O zaman size doğru gelen güzel titreşimler bekleyin. Bu enerji izleri, açıklayamadığınız korkularınızı veya anında güven duygusunu açıklayabilir. Karmik alanları anlamak, hayattaki dersleri daha bilinçli bir şekilde öğrenmemize yardımcı olabilir. Meditasyon ve regresyon terapisi bu izleri temizlemeye yardımcı olabilir. Öyleyse, geçmiş enerjilerinizin haritasına dalın ve bilinçli bir şekilde yaşayın ve abone olmayı unutmayın, daha fazla manevi içgörü için.